Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile Malatya İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde mesleki eğitimde kolektif etki çalıştayı düzenlendi. Çalıştayda mesleki eğitimin dönüştürülmesi konuları masaya yatırıldı.
Türkiye ve Milli Eğitim Bakanlığı
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde mesleki eğitimde kolektif etki çalıştayı düzenlendi. Çalıştay'a Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki Eğitim Daire Başkanı Süleyman Akgül, Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekili Celal Abbas Karaduman, İl Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay ve iş insanları katıldı. İnönü Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Tuncel'in moderasyonunda gün boyu süren çalıştayda mesleki eğitime iş dünyasının bakış açısı, istihdamda nitelikli personel ihtiyaç analiz tespiti, mesleki eğitim ve dünyadaki mesleklerin değişim yönü konuları ele alındı.
Türkiye ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın imzaladıkları
Çalıştaya katılan İl Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay, mesleki eğitimin güncellenmesi ihtiyacından bahsetti.
Gerek akademik düzeyde, gerekse orta öğretim mesleklerinin ve mesleki eğitim teknolojilerinin yeniden tasarımlanması birçok ülkenin gündemindedir. Bu konuda kapsayıcı bir genel ihtiyaç analizi yapılması durumunda değişim ve güncelleme kavramları daha sıklıkla konuşulur hale gelecektir. Bu tartışmalar ve analizler bizim açımızdan son derece değerlidir. Bu verilerden yola çıkarak bizlerin de mesleki eğitim konusunda daha yoğun düşünmeye ve kendimizi güncellememize olanak sağlayacaktır.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekili Celal Abbas Karaduman ise aranan insan kaynağı nitelikleri için 2 yıldır önemli çalışmalar yürüttüklerini söyleyerek mesleki eğitim sorunlarına çözüm üretmeye çalıştıklarını belirtti.
2019 yılında sahadan gelen taleplere kayıtsız kalamayan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu 81 il 81 meslek lisesi protokolü ile mesleki eğitime verilen değerin artırılması, ara değil aranan insan kaynağı niteliklerinin için büyük bir çalışma içine start vererek başlatmış bulunuyor. 2 yıldır değerli paydaşımız Malatya Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz sayısız toplantılarla mesleki eğitime sorunlarında proje okulumuz Yunus Emre Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ile çözüm üretmeye çalıştık. Bu çözümlere ulaşma noktasında 81 ilde proje okullarında uygulanan çalışmalarda Malatya Ticaret Sanayi Odası ve Malatya Milli Eğitim Müdürlüğü Türkiye birinciliğini göğüslemiş bulunuyor.
Türkiye.